Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız.
Şöyle numarayı kapatayım. Annemle konuşacağım. Yanlış oldu ya.
Alo.
Alo.
Efendim bacım.
Ha, abicim sen misin? <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza farklı bir içerikle geldim. Bundan sonra bu kanalda bana hediye gelen ya da satın alıp kullandığım ürünleri burada sizlerle tanıştırmaya karar verdim. Bir kadın ve bir anne olarak beğendiğim, sevdiğim, hayatımı kolaylaştıran bütün ürünleri bundan sonra sizlerle burada paylaşacağım. İşte bugün bir ilk olarak bu akıllı saati tanıştıracağım sizlerle. Çok fazla teknik bilgi bilmem ben. Benim işime yarayan şeylerden bahsedeceğim kısaca. Bu saat HW16, Apple Watch 6 benzeri bir saat. Bilekte çok güzel duruyor, farklı renkleri var. Evet, Çin malı ama öyle bildiğiniz Çin mallarından değil. Çok kaliteli. Ekran kalitesi de malı da çok kaliteli. Piyasada da ciddi fiyatlara satılıyor. Aslında orijinallerine göre tabii ki çok çok uygun. İsterseniz öncelikle nereden kaç liraya satın aldığımdan bahsedeyim. Design Tech diye bir Instagram sayfasından satın aldım. 400 lira bir fiyatı var. Siz de gönül rahatlığıyla oradan alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle kutu içeriğinden bahsedeceğim, göstereceğim sizlere. Sonrasında da anladığım kadarıyla özelliklerinden bahsedeceğim. Evet, açtığımızda saatin kafa kısmı var. Bu bu şekilde geliyor. Sonrasında kayışları çıkacak. Ben gri tercih ettim. İki rengi daha var. Siyah ve gold rose deniyor. Bu kayışları piyasada farklı farklı renk renk, hasır bilmem ne bir şeyler varmış söylemişlerdi de farklı şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Bir de mıknatıslı şarj aleti var. Bir de kitapçığı var. Başka da bir şeyi yok. Evet, saatin kordonlarını taktım, kayışlarını taktım arkadaşlar. Tip olarak gördüğünüz gibi çok zarif. Apple Watch'un tip olarak birebir aynısı. Kayışları da aynı. Apple Watch'a olan bütün kayışları bu saatte de kullanabiliyorsunuz. Altını göstereyim size. Nabız ölçüyor. Başka bildiğim <laughs> özellikleri telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, en sevdiğim özelliği telefon görüşmesi yapabiliyor olmamız. Telefon görüşmesi yapmamızı sağlayan mikrofon ve hoparlör bulunuyor arkadaşlar. Ben mutfakta bulaşık yıkarken, yemek yaparken telefon çalıyor. Telefon arama derdine gerçekten son diyorum arkadaşlar. Telefonumu hemen açıyorum saatimden ve sesli şekilde konuşabiliyorum.
Ya da istediğim zaman buradan arama yapıp konuşabiliyorum. Şu an telefonuma bağlı değil, telefonuma bağlayıp konuşma yapabiliyorum. En sevdiğim özelliği bu arkadaşlar. Böyle numarayı kapatayım, annemle konuşacağım.
Alo.
Yine mi yanlış oldu ya?
Alo.
Alo?
Efendim bacım.
Ha, abicim sen misin? <laughs> Yanlış aradım zannettim de.
Benim he.
Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Telefonunuza gelen bütün bildirimlere buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ekrana düşüyor ama mesaj falan gibi cevap veremiyorsunuz onlara. Bu özellikleri var. Saatin temalarından bahsedeyim arkadaşlar. Temalar sadece burada bu kadar ama telefondaki uygulamadan istediğiniz kadar yükleyebiliyorsunuz. Bol çeşitler mevcut. Çok tatlı şeyler var. Şunu seçtiğimi düşünüyorum. Bakar mısınız, o kadar tatlı ki Nilüfer İpek buna bayılıyor. Telefonun menüsünü de göstereyim ben sizlere. Şuraya basarak menüye geliyorsunuz. İstediğiniz seçeneğe buradan ulaşabiliyorsunuz. Menüsü yine Apple Watch'la birebir aynı, donma kasma yapmıyor. Gördüğünüz gibi gayet seri çalışıyor. Şu yandaki tuştan bahsetmek istiyorum. Bu yandaki tuşumuz aktiftir. Büyüme küçülme yapabiliyorsunuz. Ama şuradaki tuş sadece görüntüden ibaret. Şimdi size birkaç menüsünden bahsedeyim, göstereyim daha doğrusu. Spor modu var. Burada istediğiniz sporu seçiyorsunuz. Hangi sporu yapıyorsanız. İşte nabız ölçerimiz var. Burada taktığınızda nabzı kullanıyor. Buradan nabzı ölçüyor. Ya bu gördüğünüz menülerin hepsi çalışıyor aslında. Hava durumunu buradan görüyorsunuz. Hesap makinesi var. Arama yapabiliyorsunuz. Zamanlayıcı var. Buradaki gördüklerinizin hepsi çalışıyor aslında. Ben şöyle göstermiş olayım size. Siz buradan anlayın. Tek tek içerisine girmeyeyim, sıkmayayım ben sizi daha fazla. Unutmadan bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Pil ömrü çok iyi bunun. Telefona sürekli bağlıyken 3-4 gün gidiyor. Telefona sürekli bağlı değilse eğer bir hafta kadar pil ömrü yetebiliyor. Apple Watch bile, orijinal Apple Watch'tan bahsediyorum. O bile bir gün dayanırken bunun pil ömrü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Eğer benim gibi böyle tembellik yapıyorsanız, sürekli telefonunu şarja takmaktan üşenen biriyseniz bu saat de sizin için gayet idealdir diye düşünüyorum. Evet, son olarak kapanışı yaparken aldığım sayfayı tekrar hatırlatıyorum. Instagram sayfasından Design Tech diye yazarsanız mutlaka çıkacak. Aşağı açıklama kısmına da ekliyorum linkini. Almak isterseniz bizim de selamımızı söyleyin. Size ufak bir indirimde bulunacaklar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.